Merhaba, yeni bir Roblox videosuyla daha karşınızdayım, pardon. Roblox videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne kadar fazla level alırsak o kadar fazla brainrot geçiyoruz. Şu anda şampanzini muzcusundayız. Şöyle bir serisinden geçelim. Bu arada 15 tane kupa olursak hızlı bir şekilde atlayabiliyoruz. Şöyle bir geçelim. Nerede 15? Hemen şöyle bir 5-5 almaya başlayacağız. Gördüğünüz üzere hızlısından alabiliyoruz. Onun dışında AFK farmı da atabiliyoruz arkadaşlar. Şuradan şöyle bunu da göstermem gerekirse şuraya bıraktığımızda hızlı şekilde AFK farmı da atabiliyoruz. 5-5 hızları alıp bir sonraki brainrot'umuza geçebiliriz gördüğünüz üzere. Glorbo meyve tepsisi mi? Meyve tepsisi miymiş bu? Tipe bakar mısın kanka? Bayağı da komik bir tipi var. Şöyle bir serisinden hızlanalım. Bu arada her yürüdüğümüzde de gördüğünüz üzere ayakkabı alıyoruz. Her seferinde de şu şekilde galibiyet alabiliyoruz. 25 güç aldığımızda da pardon 5 aldık, 15 tane gerekliydi. Şu anda 50 tane gerekli. Geçmemiz için bakalım geçebilecek miyiz? Asıl önemli kısım şurası. Şöyle bir hızlısından geçmemiz lazım tabii ki. Bakacağız. O sol tarafa giderken aslında şöyle bir sağdan geçsem güzel olabilir. O bize yetişecek, bize yetişecek, bize yetişecek, bize yetişecek. Şöyle bir serisinden geçebilecek miyim? Geçebilecek miyim? Çok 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 yakında, çok güzel. Çok yakında, çok güzel. Şöyle bir 5 aldık. Başkasına giderken kanka hemen şöyle bir serisinden atlayacağız. 10 numara 5 yıldız olacak. Bu arada kardeşlere gelmişiz. Şöyle bir ikiz kardeşler var. Onu yakalamışken kanka ben şöyle bir geçsem nasıl olur? Şöyle genişten alacağım. Güzel olacaktır. Güzel. Şöyle 3 tane daha aldık. Şöyle bir serisinden kaç lazım kanka? 50 tane gerekliymiş. Orada giderken de hızlanıyoruz gördüğünüz üzere. Ne kadar hızlı olursak o kadar iyi. Şimdi birisi daha gelsin bakayım ben. Gel bakayım kanka. Sen geç bakayım. Sen geç bakayım. Seni kovalarken ben bir sağdan sıvışacağım kanka. Seni kovalarken ben bir sağdan sıvışacağım. Sana gitsin kanka. Aynen öyle. Aynen öyle uyanık olacaksın derken bana geldi. Bana yöne bana geldi, bana geldi. Okey, geçtik geçtik. Burada ne var kanka? Burada ne var? Burayı nasıl geçebiliyoruz? Şuna bir bakmam lazım. Şöyle sağ tarafından geçebilir miyim? Geçebilirim. 10 numara 5 yıldız. Buraya bir geçelim şöyle bir serisinden. Serisinden atlama abi, aman diyeyim. Aman diyeyim abi. 9 tane alabiliyoruz. Bunu ben bir alacağım. Bunu ben bir alacağım serisinden. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şuradan bir atla kanka. Bombardıman krokodilu. Bombardıman krokodilu'yu da şöyle bir geçersem. Hızlıyız hızlıyız hızlıyız. Sıkıntı yok, hızlıyız, sıkıntı yok. Hemen şöyle sağ taraftan geçiyoruz. Uyanık olacağız. Şöyle bir sağdan yardıracağız kanka. Topa da bulaşmayacağız bu sayede. 10 numara 5 yıldız. Şöyle bir 9. 9'u tekrardan almayayım da şöyle bir ileriye gideyim bakayım bir. Buradan geçebiliyor muyuz? Hayır, geçemiyoruz. Hızımız yetmiyor. Hızımız yetmiyor. O zaman sürekli 9 alacağız. Sonra da 20x'lik şu versiyonunu almak. Yani 25'lik adamı almamız gerekiyor. Şu anda ne olduk kanka? Buzlu kamel olduk. Buzlu deve olduk. Şöyle bir hızlısından şurayı da bir atlatalım kanka. Şöyle bir serisinden. Bu bana gelmeden şöyle bir genişten alırsam. Tamamdır. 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 Şurayı bir hızlısından aldık kanka. Topu da hızlıca bir geçelim. Şöyle bir şekil bakayım ben. Şöyle bir şekil. Şöyle bir şekil sağ taraftan yardırıyoruz. Hiç beklememize gerek yok. 17 level olduk bile şu anda. 9'umuzu alalım kanka. 9'umuzu alalım. Kaç oldu bu arada? 40 kupamız oldu. Bir tur da atlayacağız. Sonra 50'lik kupamızı almaya başlayacağız. Hatta şuradan bir tane alayım kanka. Direkt 49'u 50'ye tamamlayalım. Direkt 49'dan 50'ye tamamlayalım. Bir taneyi de beklememiş oluruz hızlısından. Bak çok uyanık adam. Çok uyanık adam. İzleyin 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 izleyin. Ne oldu lan? Bir tane bir değiştik hemen bir. <laughs> Daha yolundayken değiştik. Güzel oldu. Şuradan 3x'i geçiyoruz. Şöyle hızlısından sağ taraftan uyanık olacağız. Uyanık olacağız. Sağdan devam. Sağdan devam. Bu arada top sadece düz gidiyor kanka. Şuraya da geçtik. 9'umuzu aldık. 10 numara 5 yıldız. Şunu da bir alalım. Mükemmel oldu. Şimdi ilk egg'imizi açmak için 30x gerekiyor. Açalım bir tane egg açalım. Open de bakayım ben. Buraya kanka.
Bu ne kanka? Bu ne kanka? Neyse. Neyse. Inventörden şöyle bir hemen şöyle bir seçtik. Bu arada bayağı hızlı gidiyoruz. 26-26 vermeye başladı. Hızımız giderek artacaktır burada. Hızımız giderek artacaktır. Şunu bir şöyle bir hemen şöyle bir dojluyoruz. Hemen şöyle bir dojluyoruz. Yetişme bana. Yetişme bana. 10 numara 5 yıldız. Şunu da sağından şöyle bir geçtik. İş sahuru. İş sahuru. O üçlü olduk. Bu birazcık problem olabilir. Bir kere deneyeceğim şuradan bakalım geçebilecek miyiz? İlkini geçtik. İkinciyi geçemiyoruz. İkinciyi geçemiyoruz. Bayağı bir hız lazım onun için. O zaman şöyle yapıyoruz. O zaman uyanık olacaksın kanka. Şuradan hızımızı arttırıyoruz. Sen buradan fight atarak ben de şuradan yardırayım. Ben de buradan yardırayım kanka. Yapıştır. Kanka güzel hızlandık. Bu arada 24 olduk. Odin din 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 Odin din din. Şöyle bir Odin din din olduk da çok hızlı oldu. Bu da çok hızlı oldu kanka. Bu da çok hızlı oldu. Şöyle bir serisinden bir hoppa daha kasalım o zaman. Serisinden bir hoppa daha kasalım. Hemen şöyle bir tane daha pet lazım bize. Bir tane daha bir pet lazım kanka. Bir sürede de bir tane koko bilmem ne fili olduk kanka. 10 numara 5 yıldız oldu. Şurayı da bir hızlısından bir geçelim. Gel bakalım. Gel bakalım Jap. Gel bakalım Jap. Şöyle bir geçtim seni. Geçtim seni. Geçtim seni. 10 numara 5 yıldız. Çekil bakayım topçuk. Çekil bakayım topçuk. Sağdan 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 geçiyoruz. Sağdan sağdan geçiyoruz. Bir tane daha şöyle bir şey. 9'umuzu aldık. Gel bakayım. Gel bakayım bana bir tane daha bir pet ver bakayım şuradan. Ne bu? Ne bu Johnny? Güzel bir şeyler vermişsindir umarım. Buraya kanka sandalye oldu. Kar kır kur. Kar kır kur. Güzel. Gel kanka. Gel kanka üzerime. Hop sağdan. Hop sağdan. Hop sağdan. Hop sağdan. Yetişme yetişme yetişme. 10 numara 5 yıldız. Geldin top. Hemen şöyle bir sağından geçiyorum tabii ki de. Tabii ki de uyanık olacağız. Sağ tarafından geçeceğiz. Uyanık ol, sağ taraftan geç. 10 numara 5 yıldız. Buraya yetişebiliyor muyuz? Artık yetişebiliyoruzdur artık. Yeterlidir diye düşünüyorum. 10 numara 5 yıldız. Buradan da atladık. Buradan da atlıyoruz. Buradan da atlıyoruz. Mükemmel parkur yapıyorum. Hop. Buraya. Buradan dümdüz gidiyoruz. Sağ sol yaparak mı gidiyoruz? Geçemeyecek miyim? Oo, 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 oo. Geçemedik. Geçemedik. Bu çok büyük problem. Bu çok büyük problem. Buraya bayağı bir hızlı olmamız lazım o zaman. Buraya bayağı bir hızlı olmamız lazım o zaman. Şöyle bir 30'luk güzel bir kupa kasmamız lazım. Sana bir tane daha alayım şöyle bir hızlısından. Gel kanka gel kanka gel. Gel şöyle sağından şöyle sağından. 10 numara 5 yıldız. İki sen de şekil. 10 numara 5 yıldız. Esok okulu. Esok okulu olduk. Okul olduk abi. Abi okul olduk. 9'luyu bir alayım ben serisinden. Serisinden bir 9'luk aldık. 10 numara 5 yıldız. Hop. Aa geçtim ama geçtim. Neden öyle oldu? Niye öyle oldu bilmiyorum. Hemen şöyle bir hızlanalım kankam. Çekil bakayım. Hemen şöyle bir hızlanayım buradan. Güzel hızlandık. Güzel hızlandık. Şöyle bir hızlısından geçmemiz lazım artık. Hop. Ben niye buraya giriyorum her seferinde ya? Bu nasıl bir isim kanka? Tralalilita tralala. <laughs> İsimlere bakar mısın? İsimlere bakar mısın kanka? Gel gel yukarıdan bir şey daha atacaksın şimdi. Hop soldan geçiyoruz. Devam ediyoruz. Ben bir tane daha şuradan 9'luk alayım da kanka. Bir tane daha çünkü pete ihtiyacım var biliyorsunuz. Hop şuradan bir tane bir dojladık. Şöyle bir hızlısından bir geçelim. Hızlısından bir geçelim kanka. Şöyle bir çekil bakayım. Çekil bakayım önümden. 10 numara 5 yıldız. Şöyle solundan doje doje. 3'ü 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 100 biz. Hop şöyle bir tane daha aldık. Burayı da şöyle bir geçelim. Şöyle bir geçelim. Hop şöyle hızlısından bir tane daha petimizi açalım. Güzel bir şey vermedi. Güzel bir şey vermedi kanka. Hepsinin en iyisi takılı aslında ama maalesef güzel bir şey alamıyoruz. O zaman biz tabii ki de daha iyisine gitmemiz lazım. Daha iyisine gitmemiz lazım. Gel böyle soldan geçiyoruz. Gel sen de topçuk. Seni de geçeceğim. Seni de geçeceğim. Güzel. Bir tane de bir şuraya geçebilecek miyiz bir bakalım. Şöyle hızlısından bütün parkurları Pro gibi yapıyoruz. Pro gibi bütün parkurları yapıyoruz. Çok güzel. Hop buraya da geçtik. Sağ mı sol mu? Sağdan gidiyoruz büyük bir ihtimalle. Hop hop buraya da geçelim. Kaç verdin? 20 verdin. Güzel. 20 tane bizim için okey. Hop hızlı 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 geçelim şöyle. Bir müddetten sonra bayağı bir hızlanacağız büyük bir ihtimalle. Şöyle bir geçelim. Soldan geçiyoruz. Soldan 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 soldan. Oldu bir 5 yıldız. Oldu bir 5 yıldız. Şöyle bir zıplattık. Bir daha bir zıplattık. Bir daha zıplattık. Bir daha zıplattık. Bir daha zıplattık. Bir daha zıplattık. Ucundan geçiyordu. Ucundan geçiyordu. Şöyle zıplaya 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 zıplaya. En ucuna gelip bir tane şöyle bir zıplayıp hop 10 numara 5 yıldız. Şöyle bir 20 daha almaya gidiyoruz. 20 daha almaya gidiyoruz. Aslında 5 level'da yapabiliriz ama şu anda gerek yok. Hadi bir tane daha 30'u kaçalım madem. Güzel bir pet verebilirsin. Mükemmel olur bizim için. Şunu verme artık. Şunu verme artık. Verme diyorum yine aynısını veriyor. Verme diyorum yine aynısını veriyor. Bir şey. Çekil önümden. Çekil önümden. Sağ tarafından geçeceğim. Merak etme. <laughs> O da onu oyalıyor. Mükemmel. Bu arada sağ tarafımdaki çarpar mı çarpmadı. Çok güzel. Hopa da çarpmamamız baya güzel oluyor. Şöyle bir hızlı sisteme geçelim. Bir daha geçelim. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Şurayı da bir geçeyim. 10 numara 5. Bir şurayı da geçelim. Hızlı hızlı zıplaya zıplaya geçiyoruz. Buranın da taktiğini bulduk. Hop ucundayken bir daha zıpladım. Akıllı olacağız. Akıllı olacağız. Akıllı oynayacağız burayı. Şöyle bir geçeyim. 30. Buradan nereye gidiyoruz? Buradan tırmanıyor muyuz? Oo, okey. Hızımız yetişecek mi? Hızımız yetişecek mi? Yetişti. Yetti. 50 alayım ben buradan. 50 alayım ben oradan hızlısından. 300'lük şeyi açmak istiyorum arkadaşlar. 300'lüğü açmak istiyorum. Şöyle bir soldan geçeyim. Çok temiz. Şöyle tekrar soldan soldan geçiyoruz. Soldan soldan geçiyoruz. Masın. Güzel. Buradaki parkur aslında daha zor diğerinden ama diğerinden 50 alıyoruz buradan. 20 alıyoruz. Çok garip. Şöyle bir hızlısından zıplaya zıplaya geçiyoruz. Hop. Aa yetişmedi. Nasıl yetişmez? Nasıl yetişmez? Yetişemedik. Yetişemedik. Şöyle hızlısından geçelim. Neye takıldım? Neye takıldım? Neye takıldım? Neye takıldım? Şöyle bir hızlısından geçiyoruz. Daha. Aa, tekrar ucunda takılıyorum. Böyle bir şey olamaz. O zaman burayı hızlıca atlatalım. Evet geldik 67'deyiz arkadaşlar. Seviye 41 olduk. Şuradan bir tane daha şöyle bir ek açalım. Güzel bir şey verecek mi? Ne verdi kanka? Kur kur kur. Ne kadarsın sen? 10'luk. Güzel. %10'luk dilimden bir tane güzel bir şey alabildik. Şu anda 45-45 hızımız artıyorken şöyle bir çok hızlı gittik. Çok hızlı gittik. Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ne kadar hareket edersek o kadar fazla alıyoruz. O yüzden şöyle bir çapraz geldim. Şöyle bir daha bir çapraz geldim. Şöyle tekrardan şöyle bir çapraz geldim. Hızlıca şöyle bir geçelim. Şuraya bir geçelim. Bu adam da bayağı bir hızlı gidiyorken şöyle bir solundan şöyle bir 67 olduk bu arada. 67 de bayağı bir yer kaplıyor arkadaşlar. Yer kapladığı için de yanmayalım. Şöyle bir hızlısından geçebileceksek geçelim. Şurayı da hızlısından bir atlayalım. Şöyle zıplayarak burayı da bir hızlandıralım. Hop şöyle bir son dakika zıpladık. 10 numara 5 yıldız. Şöyle bir zıpla. Şurayı da zıpla. Şurayı da zıplayalım. Üstümüze basamak gelmeden şöyle birazcık bekleyelim kanka. Şurayı da şöyle bir hızlısından geçebilirsek 10 numara 5 yıldız olacaktır. Hızlıca şurayı da bir geçiyoruz. Hemen üstümüze kapanmadan aşama 6'ya geçeceğiz. Aşama 6'da da gördüğünüz üzere karşımızdan Noel Baba geliyor kanka. Noel Baba'ya yakalanmadan şöyle bir kaçacağız. Noel Baba bizi sevmiyor biliyorsunuz. Noel Baba bizi sevmiyor maalesef. Şöyle şu aşağı atlayacağım. Aşağı atlamışken de şöyle bir hareket edeceğim ki daha fazla hız alabilelim arkadaşlar. Ne kadar fazla hız o kadar iyi bildiğiniz üzere. Şuraya geçebilecek miyim? Geçtim geçtim geçtim. Problem yok. Geçtim, problem yok. Tam üzerimden geçti. Şuraya bir daha atlayacağım. Çünkü bir daha spamlanacak buradan gördüğünüz üzere gelecek diyoruz. Tekrardan işimizi garantiye aldık. Hızlıca zıpla bakayım bir. Hızlıca zıpla bakayım bir. Aşama 7'ye geçelim. Burada da arkadaşlar labirenti geçmemiz lazım. Labirenti şöyle bir bakarak geçelim. Birazcık uyanıklık yapacağım. Birazcık uyanık olacaksın kankacığım. Şurası ben sokak. Şöyle bir sol yapıyoruz. Sağ yapıyoruz.
Şöyle bir geçelim bakalım labirentten de. Nereye gideceğiz bir görelim. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Şimdi sol taraftan devam edelim. Şurayı da bir tırmanalım. Bayağı hızlıyız. Bayağı hızlıyız. Bu güzel oldu. Şöyle bir zıplayıp armut fil olduk bu arada. Şurayı da bir yazısından geçelim. Şurayı da bir yazısı. Aşağı atladım. Aşağı atladım. Deli miyim manyak mıyım? Dur bakayım. Deli manyak gibi aşağı atladık. Dur bakayım. Şöyle bir zıpladık. Armut filimizde bir geçelim artık. Güzel. Çok hızlı gidiyoruz. Oo, orayı da bitirebilir miyiz? 100 alıyoruz ama ben burayı da geçerim diye düşünüyorum arkadaş. Buradan hiçbir şeye dokunmadan şöyle beyazlardan şöyle ufak. Aa, neye çarptım? Neyden geçemiyoruz tam olarak bilmiyorum. Aa, bunun yukarısına mı çıkacağız? Bunun yukarısına mı çıkacağız? Devam edeceğiz. Bunun yukarısı boş. Biz nereye çarptık bilmiyorum. Bir şeylere çarpıyoruz ama hop sağdan şöyle görünmez duvarlara çarpıyoruz. Şöyle solda gidersek olacaktır. 10 numara 500 şuraya bir atlatalım. Devam etsek mi? Devam edelim. Bitirelim burayı ya. Bitirelim. Şu anda canımız gidiyor. Ne oldu? Neye yandım? Aa, piramidin üstüne çıkacaktık. Piramidin üstüne çıkacaktık. Onu yapamadık. Neyse. Bir sonraki videoda o zaman piramidi de bitiririz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.